Bu videoda sizlere zeka oyunları öğretmenliği eğitimi alırken öğrendiğim ve çok hoşuma giden ilginç bir oyunu paylaşmak istiyorum. Bu oyunun ismi Apartmanlar Oyunu. Apartmanlar Oyunu ilk kez Japonya'da yayınlanmıştır ve şu anda dünyanın her yerinde kullanılmaktadır. Çok fazla bilinmeyen bir oyundur. Bu nedenle ben size ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Buradaki amaç e, apartmanları e, kareler üzerine yerleştireceğiz. Yani dört katlı apartman, e, dört dört katlı apartman demek. üç üç katlı apartman, iki iki katlı apartman, bir bir katlı apartman anlamına gelmektedir. Bu sayıları birden dörde kadar olan sayıları e, bu gördüğümüz boşluklara yerleştireceğiz. Bu apartmanlar oyunu birden beşe kadar, birden altıya kadar, birden yediye kadar şeklinde de hatta daha fazla olarak devam etmektedir. Ama ben en basitinden başlıyorum. Bu kenarlardaki sayılar da e, bu e, satırdan, sütundan baktığımız zaman e, kaç tane apartman gördüğümüzü ifade ediyor. Yani burada bir yazıyor. Biz buradan baktığımız zaman yukarıya doğru sadece bir apartman göreceğiz. Bu da şu anlama geliyor. E, buradan bakıyoruz. Yani e, dört katlı apartmanın önünden bakıyoruz. Eğer üç katlı apartmanın önünden bakarsak dört katlı apartmanda göreceğimiz için burası iki olacak. E, burada e, dört tane apartman görüyoruz. Ya da bu da yani bu da şu anlama geliyor. Buradan bakıyoruz. bir, iki, üç, dört tane apartmanda görüyoruz anlamına gelir. Yani bu sayılarda onları ifade etmektedir. Buradan iki kat, iki tane apartman görüyoruz. Bir tane apartman görüyoruz. Yani burada ipuçlarından başlayarak e, bu oyunumuzu çözmeye çalışalım. Şimdi burası sadece bir apartman gördüğüne göre arkadakilerin hepsi e, küçükler küçükler kalıyor. Yani e, burada dört yazmamız gerekiyor. Çünkü önden baktığımızda sadece bu apartmanı görüyoruz. Arkasındakilerin sırasını bilmiyoruz. Buradan baktığımız zaman dört tane görüyoruz. Yani şuradan bakıyoruz. O zaman sıralamayı böyle yazıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani bu apartmanda görüyoruz. Bunu da, bunu da, bunu da. Dördünü de görüyoruz anlamına geliyor. Buradan baktığımız zaman bir tane görüyoruz. Evet, doğru. Gerçekleşmiş. Tekrar birden bakalım. Evet, buradan birden baktığımız zaman dört, dört numarayı görüyoruz ve diğerlerini göremiyoruz anlamına geliyor. Şimdi buradan baktığımız zaman burası iki dört olabilir. Yani üç dört olabilir, bir dört olabilir. Çünkü iki tane görüyoruz. dörtten arkasını görmüyoruz. Şimdi ipucunu başka ne alabiliriz? Satır ve sütunlarda sadece bir tane sayı. Yani dört bir tane olacak, bir tane, üç bir tane olacak, iki bir tane olacak şekilde sıralıyoruz. Yani burada dört varsa burada dört yok. Burada dört var. Burada dört yok. Burada dört var. O zaman e, burada dört hiç kullanılmadığı için dördü burada kullanıyoruz. Şimdi sıraladığımız zaman dört, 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 dörtlerin hepsini doğru bir şekilde sıralamış oluyoruz.
Şimdi buradan baktığımız zaman üç tane apartman görüyoruz. Ee, bir burada kullanamayız. Yani burada üç kullanırsak arkasındaki apartmanı göremeyiz. Yani bir kullanmak zorundayız. Ee, iki kullanırsak üç kullanacağız. iki, üç, dört şeklinde sıralayacağız. Yani e, burada bir zaten e, aynı hizada bir kullanıldığı için kullanamıyoruz. iki, üç ve dört. O zaman arkasında bir olması gerekiyor. Şimdi burası dört, bir, iki. Sadece üçümüz kaldı. üçü kullanıyoruz. dört, üç, bir, iki olması lazım. Burada bir kullanıldığı için biri buraya kullanıyoruz. ikiyi buraya. iki, bir, dört, üç, bir, dört, üç, iki, dört, üç, iki, bir şeklinde bulmacamızı yapıyoruz. Şimdi bir kontrol edelim. Burada üç ve dördüncü apartmanları görüyor, doğru. Burada sadece dördüncü apartmanı görüyor, doğru. Burada bir ve dördü görüyor sadece, doğru. Arkadaki de görmüyor. Burada iki ve dördü görüyor, doğru. üç ve dört, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, üç, dört şeklinde bu bulmacayı çözmüş oluyoruz. Şimdi ikinci bir örneğimizi yapalım. İkinci örneğimiz birinciye nazaran biraz daha zor. Yani her açıdan baktığımızda e, ne kadar gördüğümüzü göstermiyor. Sadece buradan, buradan, buradan üç tane, dört tane yerden gösterebiliyor. Ve iki tane de ipucu vermiş bize. İpuçlarından yola çıkalım. Burada bir tane gördüğüne göre demek ki burası ne olacak? dört. Burada da bir tane gördüğüne göre yine dört olacak. Şimdi nereden gidebiliriz? Şöyle bir göz gezdirelim. Şimdi buradan üç tane görebiliyormuşuz. üç tane görebildiğimize göre demek ki e, dört burası değil. Burası da değil. Burası ve burası olabilir. Burada dört olduğuna göre o zaman burası dört olacak. Yani şu anlamına geliyor. Buradan üç tanesini görüyoruz. Arkadakini göremiyoruz. Çünkü buraya dört yazamayız. dört yazamadığımız için dördü oraya yazıyoruz. Diğerlerine bakalım şimdi. dört, dört, dört. üç tane dördümüz çıkmış. O zaman dördüncü dördümüz de nerede? Burada. Evet. dört, iki. Şimdi dört, iki tane görüyor. Burası iki tane görüyor. O zaman şöyle yapalım. dördü görüyor. Eğer biri koyarsak buraya arada iki, üçü falan da görebilir. ikiyi koyarsak iki, üç olur. Yani üç tane görür. O zaman buraya üç koymak zorundayız. üç çünkü üç, iki, bir fark etmez. Nasıl olursa arkadaki dördü görecek. Çünkü buraya öne daha küçük bir şey koyarsak üç tane görmek zorunda kalacak. O zaman buraya iki kullanamayacağımıza göre buraya iki kullanıyoruz. Buraya da bir kullanıyoruz. üç, iki, bir, dört. bir, dört, iki. Yani ipucunu bir yerden yakaladığımızda daha hızlı ilerliyoruz. bir, dört, iki, üç. dört, üç, iki, bir. bir, dört, üç, iki.
Bakıyoruz. Çoğunu çıkardık zaten. Şimdi bakalım buradan. Sadece bir tane görüyor. dört, üç, iki, iki, üç, dört şeklinde. Yani buradan kalan ipucunu nasıl kullanabiliriz? üç tane görüyor. iki, bir, dört olabilir ya da üç, dört olabilir. üç, dört, bir olabilir. bir, dört nasıl olacak burada? Bir değerlendirelim. iki, üç, üç yazarsak buraya üç, dört, arkada bir yazmamız gerekiyor. O zaman buraya ne yazacağız? dört, bir, üç yazacağız. dört, bir, üç yazacağız. Peki farklı bir şey yazarsak olur mu? dört, üç, bir yazarsak üç, iki, bir, dört yazarsak olmaz. Çünkü üç tane görmesi gerektiği için buraya üç yazmak zorundayız. bir, dört, bir, üç, bir, dört, bir, iki, üç. Şimdi bakalım, çakışma yok. dörtler tamam. üçler tamam. ikiler tamam. Peki apartmanlara bakalım. Bak, sadece bir tane görüyor. üç ve dördü görüyor. iki, üç, dördü görüyor. Sadece biri görüyor. Ve sayılarda da herhangi bir çakışma yok. Böylece bulmacamızı tamamlamış oluyoruz.